Çok yakından tanıyan bir isimle KOJEP Başkan Yardımcısı Sayın Veysel Filiz'le konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Siz ayağınızın tozuyla geldiniz. Dün aslında hoş bir tesadüf.
Evet.
Dün telefon bağlantısını yaptığımızda hani kesin mi değil mi, Fransa'dan önce siz haberi aldınız diye konuşmuştuk. Biz tabii gerçek olması ve kesinlikle böyle bir sonucun olmasını temenni ederek beklentilerimiz Fransa'dan böyleydi. Akil adamlar bu kararı verdi dedik. Akıllılar akılsızlığın üstesinden geldi dedi Egemen Bağış. Buna benzer bir açıklama yaptı. Sonuçta önemli ama bir taraftan da bakıyoruz gerilimi tırmandırmaya çalışan açıklamalar da geliyor bir yandan. Önce süreci çok mücadele de verdiniz siz, biliyoruz. O konuya da değineceğiz ama genel itibariyle bu sonucu nasıl değerlendiriyorsunuz? Onu bir konuşalım.
Sizlerin de aslında değerlendirmeleri çok doğru bu konularla alakalı. Sarkozy için ciddi bir yenilgi bu.
Hı hı.
Biraz önce François Hollande'dan bahsettiniz. Sosyalist Parti'nin bir nevi tekelinde olan bir mesele bu.
Hı hı.
Yıllardır özellikle 2006'da da tekrar meclise ilk geldiğinde de onlar tarafından getirilmişti ve Sosyalist Parti gerçekten seçmen kitlesi içinde de Ermeni diasporasının, Fransız yurttaşı olan Ermenilerin de ciddi desteğini alan bir parti o bölgede.
Hı hı.
Yani Rhône-Alpes ve Marsilya bölgesi özellikle Paris dışında.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu tekeli kırmak da istemişti biraz Sarkozy ve Ermenistan gezisinde bu konuda başarılı bir çalışma yapacağını ve bunun arkasında durduğunu, hatta Türkiye'ye de bir takım önerilerde bulunmuştu. Haddini belki biraz aşmıştı. Bu yenilgiyle hem kendi partisi içinden hem muhalefetten milletvekillerinin itirazları sonucu yaşadığı için seçim sürecinde kendi seçim döneminin son dönemine getirerek, 5 yılın sonuna getirerek böyle bir şeye girmesi yanlış hesap olduğu ve yanlış hesap Bağdat'tan döner dendiği gibi bir şekilde Anayasa Konseyi'nden döndü.
Hı hı.
Bunu dönerken de en önemli belki konu burada Ermeni diasporasının ya da o diasporanın oylarını alma ihtimali zaten yoktu. Yani Ermeniler bu yasayı Sarkozy geçirdi diye oylarını birdenbire Halk Hareketi Birliği'ne geçirmeyecekler, vermeyeceklerdi.
Anlıyorum. Hı hı.
Ama kendisinin bir Türkiye karşıtlığı söz konusu. İslamofobik bir takım söylemlerin Fransa'da normalleştiği, alan bulduğu bir 5 yılda yaşadık.
Hı hı.
Özellikle İçişleri Bakanlarından kaynaklanan.
Anlıyorum.
Bu dönemin sonucunda yine o Türkiye karşıtlığının barajı, engeli benim diyerek belki aşırı sağ seçmene de mesaj vermesi gerekiyordu. Onu vermiş oldu daha ziyadesiyle.
Anlıyorum. Şimdi bu kararla beraber sanıyorum orada yaşayan Türkler, hani Başbakan da diyor ya, bulunduğunuz yerde oy kullanma hakkını kazanın, yaşadığınız ülkenin vatandaşı olun. Bu bilinç yavaş yavaş oluşmaya başlıyor galiba, değil mi? Yani en çok ihtiyacı Olunan şey aslında konu bu herhalde. Seçimlerde aktif olarak rol alıp seçmen statüsüne kavuşabilmesi Türklerin. Eğer böyle olsa belki şu ana kadarki durum Fransa'da daha farklı cereyan edebilirdi. Yani bir Türk seçmeni orada bir ne bileyim bir potansiyel olarak görse mesela liderler ona göre hareket edebilirlerdi belki de. Şu anda sadece oralarda yaşayan, oranın imkanlarını kullanan belki de tüketici gibi görüyorlar. Bilmiyorum.
Evet.
Ne dersiniz?
Yani aslında istihdam anlamında, ekonomiye katkı anlamında da Türk toplumu, Fransalı Türkler beğeni topluyorlar. Ancak onların yani biz zaman zaman gündeme getiriyoruz. İşte 500 bin Türk var, bunun 200 bini seçmen vesaire ama seçmen kütükleri dışında gerçekten nihai oy kullanmışların da listesini aldıklarında çok iyi görüyorlar Türklerin katılım oranlarını ve bu çok çok düşük. Yani Fransa'nın genelinde belki 20 bin, 30 bin kadarlara iniyor bu gerçekten oy kullananlar.
Anlıyorum.
Dolayısıyla maalesef biz millet olarak belki alışkanlıklarımızdan da meydana gelen yanlışlıklarımız var. O da yani kesinlikle darbe yemesek, bize saldırı olmasa, canımız yanmasa bir şekilde harekete geçmiyoruz.
Anlıyorum.
Ve bu hem Ulusal Meclis'e hem de Senato'ya bu tasarıların geldiği zaman gösterilen o başkaldırı Fransa'da Fransalı Türklerin dönüşümüyle, evrimiyle ilgili bir devrim niteliği taşıdı. Ve bunu aslında bizler gördük, izledik ama Fransa'nın iki temel partisi olan Sosyalist Parti ve Halk Hareketi Birliği Partisi de şaşkınlıkla izledi aslında. Bu kadarını beklemiyorduk dediler.
Anlıyorum.
Ama o tepkinin dışında da bir şey yapılması lazım. Yani o tepki gelip geçici olmaması lazım.
Hı hı, kalıcı olması gerekiyor maalesef.
Hızlı da unutuyoruz. Şimdi bizler çalışmalara girdik. Bu konuyla ilgili bir takım girişimlerimiz oldu. Orada da görüyoruz ki yavaş yavaş ilgi düşmeye başladı. Şimdi illaki canımız mı yansın, illaki yeni Norveçler mi yaşayalım?
Ya.
Yani bunlardan kaçınmak istiyoruz. Bunları yaşamadan önce proaktif olarak önüne geçmek istiyoruz. Bununla ilgili de seçimlere hazırlık olarak seçimlere giderken tavır belirleme buluşmaları diye bir takım toplantılar başlattık. 11 yerde gerçekleştirildi ve parlamento seçimleri öncesinde 50 yerde bu toplantılar bitmiş olacak ve sonrasında Türk seçmenlerle milletvekilliğine adaylıkları olanları buluşturup bu konuları özellikle İslam karşıtlığı, Müslüman düşmanlığı ve inkar yasası konusundaki sorunlarımızı ve endişelerimizi onlarla seçmenler arasında diyaloğu kurdurarak doğrudan ifade edeceğiz. Çok enteresan bir şey işte biraz önceki haberinizde. Ben François Hollande, ben Ermenilerin bu konudaki duyarlılıklarını iyi biliyorum dedi.
Evet.
O iyi bilme süreci 20 yıl aldı, 30 yıl aldı Fransa'da.
Her toplantıya katılan Ermeni kanalizasyon konusunu konuştuktan sonra belediyenin ya bu soykırım meselesi ne olacak bizi diye gündeme getirdi ve her toplantıda bu önlerine çıktığı için meseleyi biliyorlar.
Ne olacak? Yani işleye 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 zaman içinde oluştu.
Bizden ne biliyorlar? Ona baktığımız zaman çok eksiğimiz var.
Benim merak ettiğim şey şu, bu kadar hürriyet, işte fikir özgürlüğü, düşüncenin ifade ediliş biçimine önem veren bir ülkenin Cumhurbaşkanı nasıl oluyor da siyasi kararlarını, siyasi manevraları bu kadar objektiflikten uzak, daha doğrusu sübjektif olarak verebiliyor? Burayı doğrusu çok fazla anlamakta <laughs> zorlanıyorum ben.
Şimdi aslında evet,
Ama çok özür dilerim. Mesela Hollande'ın açıklamalarına baktığımızda Sarkozy'den aşağı kalır bir tarafının da olmadığını görüyoruz.
yani diyecektim. Tam onu söyleyecektim. <laughs> Yani tam vurguyu oraya yapacaktım. İlginç süreçler yaşandı son yıllarda. Türkiye'nin eksen kayması, Neo-Osmancılık falan tartışmalara başlattığı zaman o ara Avrupa'nın ekseni kaydı. Nasıl kaydı?
Nasıl?
O evrensel değerlerle, temel hak ve özgürlüklerle öne çıkan ve dünyaya bu değerleri empoze etmek isteyen, temel norm olarak götüren, Arap Baharı'nda hala bu Avrupa merkeziyetli bakışı da ön planda tutarak bunları taşıyan bir Avrupa, kendi değerlerini inkar edecek nitelikte İslam karşıtlığını ve Müslüman düşmanlığını normalleştirdi ve kurumsallaştırdı.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani parlamentolara seçtirdi ve onlar iktidarlara da ortak oldular birçok ülkede. Birçok ülkede bu gelişmeler var ve devam ediyor. Ayrıyeten popülist yaklaşımların da revaçta olduğu bir dönemde. Fransa'nın değerleriyle yetişmiş olan bizler dedik ki Fransa'nın temel üç değeri var. Bunlar eşitlik, özgürlük ve kardeşlik. Şu kardeşlik değerini bir daha konuşalım. Hani bize gerçekten kardeşlik dediğimiz zaman bir anlam ifade ediyor. Şu anda Fransız toplumun içinde bütünlük anlamında kardeşlik neredeyse yok denilecek safhaya geldi. Yani yalnızca azınlıklar, etnik, kültürel, dini azınlıklar değil, kendi toplumu içinde de bu kardeşlik kavramları kayboldu. Fransa'nın kendi değerlerini bugün işletmede zorluk çekiliyor. Bizler enteresan bir süreç sonrasında o göçten gelen insanların çocukları olarak, Fransa'nın da yetiştirdiği çocuklar olarak Fransa'ya bugün diyoruz ki bir dakika. Fransa değerlerini kaybediyor. Biz bu değerlerin burada garantörleriyiz. Siz seçilmişler bu değerlerimize İhanet ederseniz barajını biz oluşturacağız. Bu tarihin çok enteresan bir noktası.
Güzel. Çok çok ilginç, evet.
Burada biz haktan tarafız, adaletten tarafız, eşitlikten tarafız dediğimiz zaman anlam buluyor. Çünkü gerçeği bu. Biz bunları siz tarafından öğrendik ama sahip çıkan da maalesef öyle bir yere geldi ki biziz.
Yine biz oluyoruz. Biz oluyoruz, evet.
Bu çerçevede tabii
Ve bunu ihlal eden siz oluyorsunuz. Sizin karşınızda biz duruyoruz. Hakikaten çok ilginç. Ve az önce konuşmaya başlarken söylediniz, altını belki bir daha çizmek lazım.
bu böyle olması lazım.
Bütün bunları da bu reform diyelim, reform başlığı altında söyleyeyim. Bütün bu reformları da Orta Doğu ülkelerine, Afrika'ya ve oralara yaygınlaşması gerektiğini, oralarda bunların olmadığı eleştirisini getirirken, yani bir yerde kendindekini oraya verirken bir bakıyorsunuz ki kendisi aslında bambaşka bir sürecin içine girmiş, yapmayın dediği her şeyi kendisi yapar hale gelmiş bir Avrupa. Çok ilginç bir durum bu.
Ya hem öyle hem de mesela dün akşam benim bu yasanın sansürlenmesi sonrasında ilk aklıma gelen, ilk duygum gerçekten Fransa hukuk devleti olduğunu ispat etti dedim.
Hakikaten tespit.
Çünkü biz sonuçta hani birçok nedenleri var bu yasanın iptal edilmesi ama temelde bizim tanıdığımız, dostlarımız olan, ilişkide olduğumuz, bizleri bilen milletvekilleri ve senatörler gerçekten Fransa'nın değerlerinin kaybedildiğini de görüşünde ve Halk Hareketi Birliği içinde de kendi partisinin, Cumhurbaşkanı Sarkozy'nin içinde de bunu görenler vardı. Ve buna gerçekten Fransa sahip çıktı. Bu bir kere bizi rahatlatıcı bir konuma getirdi.
Hemen şunu sorabilir miyim o zaman? Bu aynı zamanda Fransa'da siyasetle hukukun, yani yürütmeyle yargının birbirine, erklerin birbirine karışmadığını da gösteriyor. Zaman zaman başka yerlerde çünkü siyasetle hukuk o terazi biraz kayabiliyor ya da kaydığı iddia edilebiliyor.
Doğru. Yani bir defa daha ileri hukuk devleti olduğunu böylece gördük ve özellikle mesela ben Türkiye'den bir örnek vereyim size.
Hı hı.
Türkiye'de biliyorsunuz birçok nedenden dolayı ama en çok duygusal bağlarımız da burada çok güçlü. Burayı da takip ediyoruz, demokratik gelişimi ve her zaman diyoruz birinci lobisi Türkiye'nin kendi yapacağı reformları.
Tabii. Muhakkak.
Aynı zamanda baktığınız zaman, iyi düşündüğünüz zaman Türkiye'nin işte son dönem yaşanılan MİT meselesinde falan o krizlerde bu konuda aksamalarını da görüyoruz. Ama diğer bir taraftan çok önemli Sayın Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nun söylediği bir kavram vardı ki o da tarihin normalleşmesiydi. Türkiye'nin aldığı rollerle ilgili ve özellikle Arap Baharı sürecinde kritik roller de alıyor hala. İşte bu tarihin normalleşmesinin bir parçası da biz Avrupa Türklerinin bu değerleri oralarda taşımasıdır.
Ve sahip çıkması, anlıyorum.
Çünkü biz sonuçta böyle de eğitildik, böyle de kendi büyüklerimizden kardeşliği, dayanışmayı ve bu tür kavramları, değerleri nasıl tutulması gerektiği, saygıyı. Çok kısa bir örnek vereyim. Banliyö olaylarına Türkler karışmamıştı Fransa'da.
Evet.
Paris'in yakıldığı.
Bir araştırma yapıldı ve Türklerin annelerine saygılarından dolayı o gençler o olaylara karışmamışlar. Çünkü anne etkisi, siz gidip aman çıkmayın, aman karışmayın gibi kavramlar üzerinden böyle bazen basit gözüken bir neden koskoca toplumsal etkiye de neden olabiliyor. Bunları koruyabilmemiz lazım.
Olabilir. Çok önemli.
Bizim özelliklerimiz çok güzel.
Çok önemli. Tabii bir anda o bağlantıyı kurdum ama bizim işte aile içinde bir arada sofrada oturmamız, baba sözü dinlenmesi, anneye saygı, aile içinde merhamet duyguları, o saygı, otorite vesaire tüm bunlar, belli saatte evde olma, bu alışkanlıklar, annenin dediğini yapma, babaya saygı duyma, bütün bunlar bir anda bir bakıyorsunuz bambaşka bir ülkede bir toplumsal hareketin içinde olumsuz biçimde bulunmayı engelleyen bir faktör oluşabiliyor. Ne kadar güzel.
Kesinlikle.
Gelenek, görenek ve Türk örf ananeleri, alışkanlıklarımız dediğimiz şey aslında bir parçası da bu.
Hı hı. Yani ve çok ilginç, bizi mesela Van depremi, Somali'ye yardımda bizleri bir şekilde destekliyor.
Çok da güzel. Hı hı.
Çünkü bir bakış açısının oralara gitmesi olarak, son olarak Avrupa Konseyi'nde sergisi oldu AKPM esnasında Ocak ayında.
Tabii. Hı hı.
Orada da izlemiş olduk. Gerçekten onlar ellerimizi güçlendiren, Türkiye elimizi güçlendiren bir takım gelişmelerin içinde. Bu da sevindirici. Belki içeriden böyle gözükmüyor ama biz kötüsüyle iyisiyle de bunları da değerlendiriyoruz tabii.
Hı hı. Değerlendiriyorsunuz. Çok güzel. Peki siz hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Strasbourg'da.
Strasbourg'da yaşıyorsunuz. Nasıl orada Fransızlarla, Ermenilerle ilişkiler? Yani normal sosyal alandaki ilişkileriniz nasıl? Böyle herkes birbirine diş mi biliyor?
Şimdi Fransa'da tabii Alzas bölgesi, Doğu bölgesi Ermeni toplumunun çok az olduğu bir bölge ve aslında Belçika'da olduğu gibi, Almanya'da olduğu gibi mahalleleşmiş değil Fransa toplumu.
Hı hı, anladım.
Hani bir Türk mahallesi o adıyla yok. Ancak banliyöleşmiş yönü var. O da olabildikçe bu kitleleri, yalnızca Türkleri değil, Müslümanları ve göçmenleri şehrin dışındaki yerleşim merkezlerine belki bilinçli, büyük ihtimalle bilinçli şekilde yerleştirilmiş ve bunlar şehrin merkezinden uzak tutulmuş. Yani sanatın, müziğin, kültürün, sinemanın uzak olduğu yerlerden, siyasetin uzak olduğu yerlerden. Bunlar nötr tavırlar değil aslında.
Tabii, belli.
Bizim hareketimizin, KOJEP hareketinin temelde söylediği artık güdülen topluluk değil, kendi geleceğinin aktörü olan topluluk haline gelmek zorundayız. Bu da şehirlerin merkezlerine doğru gitmekten geçiyor.
Merkezlerine. Çok güzel. Hı hı. Çok güzel.
Biz onu sağlıyoruz. Yoksa birebir günlük hayatta ırkçılık var mı? Var. Başörtüsü, minare, helal yiyecekler, mezarlıklar vesaire bir kısım insanlar, politikacılar, medya için tehlike unsuru olarak gösteriliyor mu?
Yiyecek. Hı hı.
Gösteriliyor. Topluma yansıyor mu? Bugün Strasbourg'da genç başörtülü öğrencilere işte bu başörtülerden bıktık diyen yaşlı bir kadın. O yaşlı kadın da İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük şiddetini görmüş, iğrenç dramalarını yaşamış birisi. Kendisinde böyle ifade etmiş. Bu bilgi geldi. Şimdi toplumu maalesef bu İslam karşıtlığı enteresan bir şey. Bireysel hareketlere de neden oluyor. İşte Breivikler çoğalıyor.
Anlıyorum.
Eskiden daha çok neonazi hareketleri, ırkçı hareketler diyorduk. Irkçı hareket olmayabilir. Bir kişi de eyleme geçebiliyor, bir saldırı edebiliyor. Yani böyle bir dönemde biz buna fırsat bulmamız lazım. Bu yasaların hayırlı yönü Türk toplumunda bir uyanışa neden oldu.
Hı hı. Anlıyorum. Evet.
O da en önemli uyanış kalıcılıkla ilgiliydi. Gerçekten kalıyoruz. Gerçekten hiç etkimiz yok etrafımızdaki dünyaya. Bu da çok büyük bir tehlike ve bir geriye dönülemeyecek sonuçlara neden olabilir.
Çok önemli.
Biz bunu engellemek için uğraşıyoruz. Bütün topluluğumuzdaki farklılıklarla birlikte, yani bizim kim olursa olsun herkesle tüm güzelliklerimiz diyoruz onlara. Yani geleneksel derneklerimizin her biri güçlü olması lazım ki biz güçlü olalım.
Anlıyorum.
Ama bizim yaptığımız farklı bir şey.
Peki, KOJEP Başkan Yardımcısı Sayın Veysel Filiz, çok teşekkür ediyorum. Ayağınızın tozuyla geldiniz Fransa'dan.
İlginizden dolayı ben teşekkür ediyorum.
İnşallah hep güzel haberleri paylaşırız. Dönerken Fransa'daki dostlara da selamlar, sevgiler diyorum.